Aslında genel anlamda da e, aç insanların halinden anlamak için e, oruç tutun e, denir, söylenir. Ama hani demin dediğiniz gibi Kur'an'ın ana mesajına baktığımızda burada da bir çelişki e, olmuyor mu? Hani tamam oruç tutuyoruz ve aç insanın halinden anlıyoruz e, ama sistemi değiştiremiyoruz. Yani e, Kur'an burada nasıl bir bize e, mesaj veriyor? Yani sadece o, o açın halinden anlamak mı yoksa e, sistemi değiştirmek lazım?
Şimdi açın halinden anlamak sözü esasında doğrudur. Ama insanlar bunu e, e, genellikle yanlış e, uygularlar, çarpıtırlar, işlevsiz hale getirirler, faydasız bir hale sokarlar ve e, sadece e, aç kalıp e, bir gün öyle bekleme şekline sokarlar. Zaten e, esas mesele de burada e, budur. Yani bütün dini ritüeller amacından saptırılmıştır. Hac da çarpıtılmaktadır, namaz da çarpıtılmaktadır, oruç da, hepsi. Yani sadece İslamiyet'te değil, Hristiyanlıkta da öyledir, Yahudilikte de öyledir. Mesela hafta bir gün Şabat günü aslında Cuma gününe denk gelir. Hristiyanlarda pazardır. Yardımlaşma ve dayanışma günü demektir eski toplumlarda. Altı gün çalışırsın, yedi gün ihtiyaçtan fazlasını getirirsin ve yoksullarla paylaşırsın. Cumartesi günü bunu ifade eder. Cuma bunu ifade eder. Pazar bunu ifade eder. Ama ne Hristiyanlıkta, ne Müslümanlıkta, ne Yahudilikte bunların hiçbiri kalmamıştır. Kuru kuruya bir ritüele dönüştürülmüştür. Gidersin Cuma günü namazını kılar, kapıyı kapatır, dağılırsın. E, sosyal adalet işlevi ve yönü tamamen yok edilmiştir. Zaten dinlerde reform tam da bunun için geçerlidir. Genellikle bir din gelir, e, gayet canlı, toplumun esas meselelerine parmak basar ve e, genellikle bütün peygamberler e, dindarlara karşı, yani bu dinin mensuplarına ve onu e, titizlikle uyguladıklarını e, iddia edenlere karşı o, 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 öyle, o, o yaptığınız öyle değil, o yaptığınız doğru değil, gerçek din bu değil diye konuşurlar. Bütün peygamberler böyle konuşmuştur. Ee, Peygamberimiz de Mekke'de başladığında gerçek din bu sizin yaptığınız değil. İbrahim'in dinlerinde bunlar yoktu. Bunların hepsi hurafe. Sonradan çıkardınız. İşin aslı buydu der. Bu nedenle insanların üzerlerindeki yasakları, zincirleri, fazladan konulmuş dini emirleri hepsini kaldırır. İnsanları rahatlaştırır ve kolay olan yolu getirir. Ona doğal din denilir. Bugün de buna ihtiyaç vardır. Zaten aşağı yukarı bizim yapmaya çalıştığımız da budur. O bildiğiniz öyle değil. Bunlar fazladan ortaya çıkarılmış Emevi uydurmasıdır. Osmanlı geleneğidir.
Asıl din kolaydır, basittir. Yol apaçık ortadadır. Doğal din budur diyoruz yani. Bizim yapmaya çalıştığımız asıl bu. E, ve bütün peygamberler ve peygamberin yolundan giden yenilikçiler ve İslam'ın e, özünü toplumlara ve halklara anlatmak isteyenlerin de aşağı yukarı başına da aynı şeyler gelir. Dışlanırlar, dinden çıktı derler, yeni bir din icat ediyor denilir, Kur'an'ı bozuyor denilir, ayetlerle oynuyor denilir, zorluyor falan denilir. Halbuki bütün bunların hepsi zaten yapılmış, zaten din bozulmuş, zaten ayetler zorlanmış, zaten ayetler çarpıtılmış. Benim görüşüme göre biz bu çarpıtmaları, zorlamaları, eğip bükmeleri, tanınmaz hale getirmeleri düzeltmeye ve e, işin en basit ve yalın halini ortaya yere koymaya çalışıyor. E, esas şey, e, durum buradan kaynaklanıyor.
Şimdi e, İhsan Hocam, detaya takılmayın e, diyorsunuz. E, aslında Kur'an anlaşılır ve e, kolay bir e, din bir taraftan diyorsunuz. Ama bir konuda da biraz biz detaya takılıyoruz gibi geliyor. Şimdi sorulara da bakıyorum. Özellikle bu imsak vakitleriyle ilgili birçok soru geliyor.
Evet.
E, Diyanet'in e, imsak vakiti yanlış mı? E, işte daha hava aydınlanmadan e, yemeden içmeden kesiliyoruz. Oysa ki havanın aydınlanması lazım e, diye yorumlar var şu an YouTube'da e, sohbet bölümünde. E, bu imsak tartışmalarına e, ne dersiniz?
Evet, şimdi biraz evvelki açlık e, meselesi gibi, yani e, a, e, aç, açların halini anlamamız için bize oruç tutturuluyor e, söyleminde olduğu gibi. Yani orada bir cümle söyleyecektim, onu unuttum. Şimdi bu e, oruç tutan kişinin bunu nasıl uyguladığına bağlıdır. Yani cümle doğrudur. Açların halinden anlamamız için oruç bize tutturulmaktadır. Hatta ceza olarak yüklenmektedir. Kefaret gibi. Şimdi buradan senin bilincine, senin algına, oruç tutan kişinin burada ne anladığına bağlı. Bazıları var, oruç tutar, ben hiçbir şey anlamadım ya bu açlıktan filan der. Bazıları var, sadece ona kalan aç kalmaktan ibarettir. Ee, hiçbir bilinç, e, e, bilince taşıyamamıştır. Buna e, yaptığımız e, nüsukun, ritüelü, ritüelin bilince taşınması diyoruz. Yani diyelim adam namaz kılıyor, alnını secdeye değdiriyor günde kaç defa ama yürürken kibrinden yanına yaklaşılmıyor. Yani bu ne yapmış? Namaz ritüelini bilince taşıyamamış. Boşuna namaz kılıyor yani. Boşuna. Ee, bilmiyor yani. Bu, bu daha hala dine falan girmiş değil. E, kişi hacca gidiyor, elbiselerini çıkarıyor, siyah beyaz kadın erkek karışıyor.
Eşitlik ritüeli icra ediyor. Ama hala milliyetçilik yapıyor. Hala benim ırkım diğerlerinden üstün diyor. Arapları aşağılıyor, bilmem e, Afrikalıları aşağılıyor. E peki o yaptığın hac ritüeli neydi? E, beyazlara bürünüp, elbiseni çıkarıp, bütün ırklar dümdüz edilip, hatta kadın erkek de birbirine karıştırılarak böyle bir şeyin etrafında döndün. Neydi o? Yaptığın neydi yani? Bunu bilince çıkarmak diye bir şey yok. Oradan eğer bilince çıkarsaydı bütün insanları kardeş olarak görürdü. İnsanlar da arasında üstünlük taslamazdı. Eğer sen secdeden bir bilinç çıkarsaydın bu kadar kibirli yürüyemezdin. Eğer sen açlıktan bir bilinç, oruçtan bir bilinç çıkarsaydın komşun açken sen kendin tok yatamazdın. Ee, bu kadar fazla ihtiyaçtan fazla para, mal, servet biriktiremezdin. Ve mutlaka her gün mahallede bir aç var mı, bir ihtiyacı olan var mı diye elindekini avucundakini bir yıl boyunca paylaşırdın. Bunların hiçbirisini çıkaramamışsın. Yani bunları boşu boşuna yapmışsın. Şu anda yüzde doksan beş bütün bu hac, Ramazan orucu, namaz ritüelleri boşu boşuna yapılıyor. Hiç yapılmamış gibidir. Çünkü bunlar bilince çıkarılmıyor. Bilince çıkarılmadığı için, gereği yerine getirilmediği için sanki hiç yapılmamış gibi oluyor. Ama burada şöyle de denebilir. O zaman bunların tamamını kaldıralım. Madem boşu boşuna yapılıyorsa ne her yıl tekrar tekrar boşu boşuna yapılıp duruluyor. Ama bundan yararlananlar, bunu bilince çıkaranlar da var. Azınlıkta da olsa bunlar var. Üstelik bu ritüelleri koymak ve kaldırmak e, peygamberlere mahsustur. Mesela ben peygamber değilim. Bir peygamberlik vaazında bulunmuyoruz. Bir peygamberin getirdiği şeylerin aslının, özünün ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz insanlara. Onlara gerek yok. Eğer aslı, özü anlaşılsın, ne olduğu fark edilsin ve gereği yerine getirilsin. Zaten umulan fayda arkasından kendiliğinden e, gelecektir. Yani bunları e, bilmekte fayda var. İmsak e, vaktine gelince, şimdi e, imsak vakti de biraz evvel e, söylediğim gibi e, teferruattır. Zaten orucun kendisi bana göre teferruat. Ne zaman başlayacağı da teferruatın teferruatı oluyor. Ama gel gör ki insanlar e, böyle ağızlarının ağızlarından bal damlar, ağızlar ne denir? Böyle ağızlarının suyu aka aka bu konuları tartışıyorlar. Günlerini, aylarını vererek tartışıyorlar. E, fakat e, yan taraftaki komşuda e, yoksul var. Evindekini götürüp de ondan paylaşmayı hiç mi hiç düşünmüyor. Ve elinde biraz fazla para var. Ya bunu paylaşacağım birisi var mı diye şöyle mahalleyi bir dolaşmıyor.
Umurunda bile değil. Ama evlerine kapanıyorlar, bilgisayarlara çörekleniyorlar. Ee, Ramazan ayı ne zaman başlayacak? Kardeşim ister bir saat sonra başla, ister bir saat önce başla. Hiç önemli değil. Sabahleyin kalkacaksın, diyelim uyuyakaldın. Pencereyi şöyle açacaksın, bir gündüz başlamışsa başlayacaksın. İsterse yarım saat geçmiş olsun. Vay be, yarım saat geçmiş, bir saat geçmiş, saat sekiz olmuş, başlamayayım demeyeceksin. Ramazan gün ağarmasıyla başlar, gün batımıyla biter. Ama günün ağarması yarım saat sürüyor. Hava bulutlu, güneş tam görünmüyor. Güneş doğduğu halde sen hala gecedeymişsin gibi oluyorsun. Bundan dolayı insanlar tartışmışlar. Yani gün ne zaman tam olarak ortaya çıkıyor? Yani saat altıyı kaç geçe? sekiz sıfır dokuzda mı? sıfır üçte mi? İlla böyle bir tek rakama odaklanacak. Onun olup olmadığını tartışılıyor. Mesela benim görüşüme göre e, akşam yarım saat içinde, yani akşam şu anda artık matematiksel olarak e, ezan okunduğu vakit tam akşam vakti oluyor. O da matematiksel olarak belirlenebiliyor. Ama eskiden bunlar yoktu. Gidip e, yüksek bir tepede açık bir güneş, açık bir günde ay doğdu mu doğmadı mı? Karanlık bastı mı basmadı mı? Karanlık yani e, e, beyaz ipliğin siyah iplikten ayıracağı bir e, ortam oluştu mu olmadı, oluşmadı mı? Onu izlemek ve bakmak zorundaydım. Çünkü o zamanlar matematiksel günler o kadar e, belirlenememişti. Ama şimdi artık öyle değil. Yani bir ay sonradan e, güneşin ne zaman doğacağı, saat kaçta tam olarak batacağı, e, tam, tam kaçta batmaya başlayacağı, saat kaçta doğmaya başlayacağı, saat kaçta tam olarak doğacağı artık belli. Saatlerle bunlar belirlenmiş. Dolayısıyla bir insan e, diyelim akşam vaktinde e, yarım saat içerisinde, yarım saat akşamın yarım saat öncesinden yarım saat sonrasına kadar e, veya on beş dakika öncesinden on beş dakika sonrasına kadar, yani yarım saat dilim içerisinde yapılan bütün iftarlar doğrudur. E, İlla milim eline saat on sekiz sıfır iki olması gerekiyor. on beş dakika önce de açabilirsin. on beş dakika sonra da açabilirsin. Bu yarım saatlik süre içerisinde bütün açmalar, iftarlar makbuldür. Orucun bozuldu, gecikti falan diye bir şey söz konusu olmaz. Keza oruca başlama da böyledir. Güneşin, güneşin doğuş vakti saat olarak, imsak olarak takvimlerde geçer. Ve güneş e, olarak geçer. Bir imsak vakti, yani kendini tut, hazırlıklı ol, güneş doğuyor demektir imsak. Ondan genellikle işte yarım saat sonra da güneş diye yazar. O da güneşin tam doğma vaktidir. Şimdi güneşin tam doğma vaktinden yarım saat önce ve güneşin doğma vaktinden yarım saat sonra. Şimdi güneşin doğması iftara nazaran biraz daha e, e, gözlemleme imkanımız olmadığı için genellikle güneşin e, nerede battığı, insanlar böyle damlara çıkacak falan hali yok. Anlaşılmadığı için o güneşin güneşin doğuş vaktinin yarım saat öncesinden yarım saat sonrasına kadar yapılan bütün iftarlar makbuldür. Şey, sahurlar makbuldür. Hepsi sahur yerine geçer. E, esasında e, matematiksel olarak baktığımızda tam güneş doğduğu zaman oruca başlayacaksınız. Tam güneş doğduğu zaman. Peki güneş ne zaman doğuyor? Ee, bir saatte anca anlıyorsun güneşin ne zaman doğduğunu. Çünkü karanlık oluyor, bulut oluyor. Ee, baktığın zaman göremiyorsun. Ama matematiksel olarak belli. Hangi gün güneşin saat kaçta doğduğu takvimde yazıyor. Takvimde imsak yazılan yer değil, güneş yazılan yer makbuldür. Güneş yazılan yer, güneşin doğma vakti demektir. Sen şimdi güneşin doğduğu vakitten yarım saat öncesinden, bir saat öncesinden sahur yapabilirsin. Güneşin doğduğu vakitte de yapabilirsin. Güneşin doğduğu vakitte eğer kaçırmışsan, uyuyakalmışsan, hemen geç kalmışsan bir saat sonrasına kadar da yapabilirsin. O zaman sana denir ki sabahleyin oruca başladım, akşam e, orucumu açtım. Bütün gün ışığında oruç tuttum dersin. Ama sabah başlama ve akşam bitme vakti dediğim gibi yarımşar saatlik, birer saatlik dilimler içerisinde de olabilir.